Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle ilişkilerin en çok yanlış anlaşılan alanına bakıyoruz. Sessizlik. Geçenlerde bir danışanım seans esnasında bana şunu söyledi. Hocam, eşim hiçbir şey söylemiyor ama yüzü bana bir şeyler anlatıyor gibi. Hemen kendisine şunu sordum. Sence sessizliği öfke mi yoksa üzüntü mü? Düşündü ve sonra şunu fark etti. Eşi kızgın değildi. Sadece kırılmıştı ve incinen her ruh çoğu zaman bağırmaz. Sadece susar. İlişkilerde sessizlik üç temel duygudan doğar. Birincisi öfke. Sana bir şey söylemek istemiyorum. İkincisi kırgınlık. Söylesem de anlamazsın. Üçüncüsü söylersem daha kötü olur. Psikoloji bize şunu söyler. Sessizlik duygu düzenleme stratejisidir. Bazıları duygusunu fazla ifade etmekten korkar, bazıları duyguyu kontrol edemez diye susar. Bazıları ise incindiğini söylemesi zayıflık olarak sanılır. Oysa gerçek güç duyguyu göstermemekte değil, duyguyu güvenle paylaşabilmekte saklıdır. Araştırmalar bize gösteriyor ki sessizleşen partnerlerin %65'i kızgın değildir. Duygusal olarak incinmiş hissedebilir. Kadınlar sessizliği duygusal mesafe olarak algılarlar. Erkekler sessizliği yanlış anlaşılmaktan kaçınmak olarak kullanırlar. AndeMetodolojisi bize şunu söyler. Sessizlik ruhun en derin aynasıdır. Bir insan susuyorsa ruhunda bir şey çözülmeye çalışıyordur. Enerji alanında sessizlik kalp duvarı denen bir koruma alanı oluşturabilir. Bu duvar öfke taşımaz, kırgınlığını korur. Gerçek iletişim sesle değil, enerjiyle başlar. Partnerin yüzüne bakınca onu gerçekten hissediyorsan 8. hissin yani kalp duygun açılmıştır.
Toplumsal açıdan değerlendirdiğimizde toplum bize şunu öğretti. Erkekler güçlüdür, kadın sabırlı. Bu ikisi birleşince ne olur? Tabii ki de sessizlik kültürü oluşur. Aile içi iletişim çoğu zaman kırmamak için susma üzerine inşa edilir. Ama sevgili dostlar, susmak korumaz. Susmak yarayı derinleştirir. Sessizlik en çok da çocuklarımızı etkiler. Çünkü çocuk anne babanın konuşmamasını sevgisizlik olarak kodlayabilir. Bu da ileride bağlanma sorunlarına dönüşebilir. Bu yüzden sessizliği mesafe değil mesaj olarak okumayı öğrenmemiz gerekmektedir. Peki bunun için çözüm önerilerimiz nelerdir? Partneriniz sessizleştiğinde hemen beni mi suçluyor demek yerine şunu sorabilirsiniz. Sessizliğin öfke mi yoksa kırgınlık mı? Bu cümle iletişim kapısını aralayabilir. Duygusal olarak güven cümleleri söyleyebilirsiniz. Örneğin, ben buradayım, hazırım. Seni gerçekten duymak istiyorum. Bu üç cümle bile kalp duvarını yumuşatabilir. Ve tabii ki partnerinizin hoşuna giden minik hediyeler alabilirsiniz. Çiçekler ya da küçük hediyelerle kalbini kazanmaya çalışabilirsiniz. Ve tabii ışık egzersizi yapabiliriz sevgili dostlar. Gözlerimizi kapatıp kalbimizden partnerimize doğru pembe bir altın ışığı gönderebilirsiniz. Ve şöyle fısıldayabilirsiniz. Sana güvenle yaklaşıyorum. Kırgınlığın sevgiyle çözülsün. Bu enerji sözsüz iletişimi başlatabilir. Ve tabii ki dua sevgili dostlar. Sevgili Yaradanım, kalplerimizi birbirimize açan bir sevgi ver. Sessizliği duaya, kırgınlığı anlayışa, mesafeyi yakınlığa dönüştür. Sevgili dostlar, bu video Ande Metodolojisi'nin algı, ifade ve ahenk prensibine göre hazırlandı. Sessizliği anlamak, ilişkileri şifalandırmanın en güçlü yoludur. Bugün sevgili dostlar, bugün yorumlara rica etsem şunu yazabilir misiniz? Sessizliğin ardındaki kalbi görmeyi seçiyorum. İletişim kalple başlar sevgili dostlar. Annenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.